Başkan seçmemiz lazım. Biz bütün mahalleyi düşündük, taşındık, sen ol istiyoruz.
Aday burada, başkan burada. Buyurun.
Madem iki adayımız var, o zaman seçim yapacağız. İyi olan kazansın.
Yani olay şu ki biz seçmenlerimize yerine getiremeyeceğimiz vaatlerde bulunacağız. Büyük büyük vaatler.
Dürüst insanlar yerine getiremeyeceği vaatleri vermezler.
Mahallemize İstanbul Boğazı'nı getiriyorum.
Peki bir açık hava sinemamız olmasın mı?
Her eve birer tane yirmi dört ayar bilezik.
Anneciğim bu maç burada biter. Zümrüt teyze kartları geri almış.
Ben daha son kozumu oynamadım ki.
Oylarımızı saydık, başkanımızı belirledik. Kazanan...
Evet.
Aşk Mantık İntikam yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.